Polonya'dan, Krakow'dan herkese mutlu akşamlar değerli izleyenler. Siyah beyazlar yarın oynayacağı Shakhtar Donetsk karşılaşmasının son çalışmasını maçın oynanacağı Henryk Reyman Stadyumunda gerçekleştiriyor. Biz de antrenmandan canlı görüntüleri sizlerle paylaşıyoruz. Kameraman arkadaşım Volkan Diricanlı aracılığıyla. Artık son çalışma burada 15 dakikası basın mensuplarına açık olarak gerçekleştirilecek. Hemen antrenman öncesinde teknik direktörümüz Ole Gunnar Solskjaer ve futbolcumuz Felix Uduokhai basın mensuplarının sorularını yanıtladılar. Bu görüntüler de Beşiktaş dijital ekranlarından canlı olarak ekranlarınıza geldi. Ole Gunnar Solskjaer, Gedson'un yerine başka bir oyuncu getireceğimizi düşünüyorum. Başkanımız bu anlamda çok istekli. Orkun ve Temi gibi üst düzey oyuncuları aldık. Daha iyi bir takım kurmak için üst düzey oyuncular arıyoruz ifadesini kullandı Gedson özelinde sorulan bir soruya. Aynı şekilde Orkun'la alakalı da bir soru geldi. %100 hazır değil, ufak sakatlıkları var. Bizim için önemli bir oyuncu. Bu yüzden kadroya ekledik ifadesini kullandı ki Orkun da şu anda takımla beraber çalışmada yer alıyor. Bunun da bilgilendirmesini yapmış olalım. Gedson'un gideceğini bilmesine rağmen ilk maçta iyi bir performans sergiledi. Çok profesyonelce bir davranış ifadesini kullandı. Bu da Gedson'un ilk maçta forma giydikten sonra ikinci maçta olmayışına dair bir soruydu. Bu anlamda da hoca Gedson gideceğini bilmesine rağmen ilk maçta iyi bir performans gösterdi. Çok profesyonelce bir davranış ifadesini kullandı. Gedson sadece çok iyi bir oyuncu değil, aynı zamanda çok iyi bir karakterdi. Onu ne kadar sevsek de tutamadık dedi Ole Gunnar Solskjaer. Aynı zamanda yarınki maçın önemli bir detayı anlamında da şu ifadeyi kullandı. Yarın önemli olan ilk gol atmak ifadesini kullandı. Felix Uduokhai de basın mensuplarının sorularını yanıtladı. İlk maçta en iyi oyunumuzu oynayamadık. Yarın iyi olmak ve kazanmak zorundayız ifadesini kullandı Felix Uduokhai. Burada yarınki tabii ki en önemli olay Özellikle 4-2'lik skordan sonra ilk golü atarak maça toplam skor anlamında ortak olmak ve daha sonrasında neler yapacağımızı hep birlikte görmek. Buralardan çok turların döndüğünü Avrupa futbolunda, dünya futbolunda, yine takımımızın da yapmış olduğu karşılaşmalarda maç içerisinde bile 3-0'dan dönen 3-3'lük maçlar hatırlıyorum. Benfica karşılaşmaları hatırlıyorum. İlk yarıda 3-0 gerideydik. İkinci yarıda 3-3'e dönen karşılaşmalar hatırlıyorum. O anlamda burada kaybedilmiş bir şey yok. Hocamızın Solskjaer'in de açıklamaları bu yönde. Henüz turun ilk karşılaşmasını oynadık, ilk devresini oynadık. İkinci devreyi yarın oynayacağız. Neler olacağını da göreceğiz. İlk golü atmak çok önemli. İlk golü atmamız halinde ilk golü attıktan sonra maça ortak olacağız ifadelerini kullandı Ole Gunnar Solskjaer. 11 ayı düşünmek zorundayız. Sezon 11 ay. Orkun'un yarınki durumuna göre de genel bir periyodu düşünmeleri gerektiğini ifade etti teknik direktör Solskjaer. Yine Gedson'la alakalı çok iyi bir oyuncu değil. Aynı zamanda çok iyi bir karakterdi. Yani sadece çok iyi bir oyuncu değil, aynı zamanda çok iyi bir karakterdi. Onu ne kadar sevsek de tutamadık ifadelerini kullandı Ole Gunnar Solskjaer. Evet, burada siyah beyazlar kamp kadrosunda 24 kişilik bir kamp kadrosu belirledi. Bu kamp kadrosu kimlerden oluşuyor? Mert Günok, Ersin Destanoğlu, Emre Bilgin, kaleci üçlüsü, Jonas Svensson, Gabriel Paulista, Felix Uduokhai, Necip Uysal, Tayyip Talha Sanuç, David Jurasek, Emirhan Topçu, Tayfur Bingöl, Serkan Emrecan Terzi. Savunma bölümü, orta saha bölümü Demir Ege Tıknaz, Amir Hadziahmetovic, Milot Rashica, Salih Uçan, Orkun Kökçü, Keny Arroyo, Kartal Kayra Yılmaz, Joao Mario, Ernest Muçi, Rafa Silva. Forvet'te de Tammy Abraham ve Semih Kılıçsoy ikilisi. Toplam 24 kişilik maç kadrosu, kamp kadrosu daha doğrusu, kamp kadrosu burada yer alıyor Krakow'da. Şu anda görmüş olduğunuz üzere hava güneşli. Hava durumunun da yaklaşık olarak 21 derece civarında olduğunu söylememiz mümkün. İstanbul'a nazaran serin bir hava olduğunu söylemek mümkün ancak oldukça güzel bir hava ortamı diyebiliriz. Shakhtar bildiğiniz gibi Ukrayna'da maçlarını oynayamıyor. Bizden önceki turda Finlandiya takımını elediğinde iç saha karşılaşmasını Slovenya'da gerçekleştirmişti Ukrayna ekibi. Bu iç saha karşılaşmasını da Polonya'da, Krakow'da şu anda Henryk Reyman Stadyumunu ev sahibi olarak kullanıyor. Normal şartlarda Wisla Krakow'un iç saha karşılaşmalarını oynadığı Henryk Reyman Stadyumu Shakhtar Donetsk için yarın ev sahipliği yapacak. Yarın hava durumu nasıl olacak diye soracak olursanız onun da cevabı şu: yarın da hava yine bu derecelerde olacak. 18-19 dereceler civarında olacak. İstanbul'dayken 3-4 gün öncesinde Krakow'daki hava durumuna baktığımda bir yağmur gözüküyordu. Ancak buraya geldiğimizden itibaren yarın havanın yine hafif kapalı olmasına rağmen yağmurlu olmayacağını söyleyebiliriz. Johnny Nortis şu anda takımın ısınma bölümünde futbolculara tüm takım halinde, kaleciler de dahil, bu ısınma bölümünü gerçekleştiriyor. Bu ısınma bölümünün ardından sahada topun da olduğu bir çalışma ve yine 5'e 2 top kapma çalışmasının olduğu bir bölüm gerçekleşecek. Bu bölümün ardından da burada maçın oynanacağı stadyumda son çalışmasını, son taktik çalışmasını yapacak siyah beyaz takım ve ardından kamp yapılacak otele geçilecek. Kamp yapılacak otelin de buraya yürüme mesafesi 5 dakika olduğunu söyleyelim. Oldukça yakın bir yerde konaklıyor takımımız. Yarın da önemli bir karşılaşma UEFA Avrupa Ligi'nde bir üst tura çıkmak adına zorlu bir karşılaşma olacak. Shakhtar karşısında Tammy Abraham, Rafa Silva, Mert'i görüyorsunuz. Mert, Joao Mario ile birlikte ısınmada. Şimdi iki kaleci bir araya geldiler. Yaklaşık 4 dakika sonra da çalışmanın basın mensuplarına kapalı olarak devam edeceğini belirtelim. Johnny şu anda futbolculara neler yapılması gerektiğini söylüyor. Atletik performans antrenörü o detayları anlatıyor. Sezon öncesi kamptan itibaren bu tarz ısınmalarda takımın fiziksel ve kondisyon anlamındaki çalışmalarında Johnny Northeast çalışmaların başında ve bu departmanda yer alıyor. Uğur Hoca'yla, Dolu Hoca'yla birlikte, Barış Hoca'yla birlikte bu departmanın başında ve takımın ısınma çalışmalarında maçta saha kenarında yedek kulübesinin ısınmasından da Johnny Northeast sorumlu, tıpkı Dolu Hoca ile birlikte. Şu anda da bu bölümde oyunculara bu detayları aktarıyor atletik performans antrenörü. Ani dönüşler ve ortadaki o silindirin kapılması hem ısınma hem de o refleksi ölçme açısından bir ısınma programı. Bu ısınma programıyla birlikte de Takımın antrenmanının basına kapanacağını belirtelim. Bir 2-3 dakika içerisinde bir bölümün diğer tarafa, diğer bölümünde sahanın karşı tarafına geçmesini istedi. Kalecileri gönderdi oraya Johnny Northeast. Kendisi de takımı sahaya doğru aldı. Şimdi bu bölümdeki ısınma çalışması sona erdi. Biraz da sahadaki ısınma programından görüntüler verelim. Daha sonrasında antrenmanı basın mensuplarına kapatalım. Bir 2-3 dakikalık bölümün ardından çalışmada basına kapalı olarak gerçekleşecek. Henryk Reyman Stadyumu Wisla Krakow'un, Polonya takımı Wisla Krakow'un iç saha karşılaşmalarını oynadığı bir stadyum. Burada yarın için Shakhtar Donetsk'e ev sahipliği yapacak. Futbolcular şimdi o çizgiye dizildiler ve çizgide 4 ayrı grup halinde o bölümde çalışmalar sürüyor. Evet, biz yavaş yavaş yayınımızın sonuna gelelim Krakow'dan. Siyah beyaz takım Shakhtar Donetsk karşılaşması öncesi son çalışmasını Polonya'da Krakow şehrinde Henryk Reyman Stadyumunda gerçekleştirdi. Biz de bu son çalışmadan canlı görüntüleri ekranlarınıza getirdik. Yarın tekrar görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın efendim.